Merhaba sevgili Anadolu Haber Merkezi izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla soluk kesmeden devam ediyor. Bugün sizlere Mevlana şehri olarak bilinen Konya'nın Ilgın ilçesinden sesleniyoruz. Meşhur Kavurmacı Hacı'nın yeri Altuğ Restorant'ın konuğuyuz. Yanımızda firma sahibimiz Sayın Mustafa Altuğ bulunmakta. Bakalım bize lezzetleri, mekanı ve sektörüyle alakalı ne tür bilgiler aktaracak. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İlk önce sizi biraz tanıyabilir miyiz? Meşhur Kavurmacı Hacı'nın yeri Altuğ Restoran kimdir? Kaç yıldır bu sektördeyiz? Bu sektöre nasıl atıldık ve bu başarı öyküsü ne zaman başladı?
Bu sektöre iki bin on üçte başladık. O iki bin on üçten beri bu dördüncü yerimiz açmamız, kapamız. Hazır yemek teşkilatımız var. Lezzetlerin hepsine garantili oluyoruz. Beğenmeyen yemeği geri alıyoruz, iade alıyoruz. Hepsi dört dörtlük kavurmacıdır veya et üzerine çok lezzetli bir şeyimiz vardır.
Pekala, burada ne tür lezzetlerimiz sunulmakta?
Adana'dır, Burdur köfte, efendim Urfa, et şiş, taş kavurma çeşitleri, ciğer, kuru kebabı, artı çorba çeşitlerimizden kelle paça, mercimek, işkembe, beyranımız vardır.
Günlük yemeklerimiz de çıkıyor, sulu yemek.
Günlük sulu yemeklerimiz de çıkıyor. Kavurmadır, nohuttur veya fasulyedir sulu yemeklerden. Patlıcan kebap çeşit dönüşüm olarak bir şeyler yapılıyor.
Her gün farklı çeşitte yemekler.
Her gün farklı çeşitte kavurmayla sabit olan bir şey. Pilav, kavurma, sabit pilav. Bunlar sabit olan bir yemektir.
Peki sizi diğer işletmelerden, restoranlardan ayıran en büyük özelliğiniz nedir? Neden sizi halk tercih ediyor?
Biz oralardan bir şeyimiz yok, sıkıntımız yok. Biz daha memlekete biraz daha yaklaşalım diyerekten bu yana geldik. Bir sıkıntımız olduğundan değil.
Hayır, şimdi şöyle bir şey. Sizi tercih ediyorlar lezzetinizden, işte etinizin tazeliği vesaire.
Biz hayvanı kendimiz kesiyoruz. Kendimiz kestiğimiz için tazeliğinden, temizliğinden, hijyen tipi temiz olduğundan tercih ettikleri bu. Bir ikincisi damak zevki, lezzet bizde olduğu için tercihimiz bu.
Harika. Peki aynı anda burada kaç kişi ağırlayabiliyoruz?
Şu anda aynı anda yüz elli kişiye kapasitemiz var lokanta içinde. Artı hazır yemeklerden bin kişiye kadar yürüme kapasitemiz var.
Bunun yanı sıra tabii günlük iki çeşit tatlımız da çıkıyor burada.
Tabii iki çeşit tatlımız, üç çeşit tatlımız da çıkıyor. Sütlaçımız, Kemalpaşa, tel kadayıfımız, revani, bunların hepsi çeşitli dönüşüm olarak çıkıyor.
Tercih ettikleri üzere fırınımız da var. Fırınımızda neler çıkıyor?
Fırınımızda etli ekmeğimiz var, Mevlana var, bıçak arası var, artı kaşarlı peynirlimiz var. Var, çok çeşitlerimiz de var fırında.
Süper. Pekala, bulunduğunuz sektör bir gıda sektörü, memnuniyet gerektiren bir sektör. Bu sektörde karşılaştığımız sıkıntılar ne yönde?
Şu sektörde hiç sıkıntı çektiğimiz sıkıntımız yok. Sadece en büyük sıkıntımız bazı Müşterilerden çekiyoruz. Onlardan da bir anlaşıyoruz. Bir sıkıntı olarak bir şey yok.
Şimdi sektörün genel sıkıntılarından iki tanesi bir girdi çıktı maliyetlerinin çok yüksek olması.
Öyle tabii yani.
Bir de kalifiye eleman, deneyimli eleman bulmakta çok sıkıntı yaşanıyor.
Ele- Eleman sıkıntısı çok çekiyoruz. Elemanlardan çok çekiyoruz. Bulamıyoruz. Sıkıntı o. En büyük sıkıntımız bu.
Pekala, hedeflerimiz neler Mustafa Bey? Bir iki sene sonra sizleri nerelerde göreceğiz?
Hedefler, hedeflerimiz daha büyük. İlerlerde bir yer olmayı düşünüyoruz. Beyşehir ve Konya yolu arasında, Isparta yolu arasında büyük bir yer yapmayı düşünüyoruz. İnşallah daha ileride biz bekliyoruz.
O zaman zincirler halinde bir dahaki geldiğimizde görebileceğiz sizi burada.
İnşallah. İnşallah.
Pekala, buradan son olarak ekran başındaki izleyicilerimize ve Konya Ilgın halkına vermek istediğiniz mesajınız nedir?
Her zaman için bekliyorum. Gelsinler, yemeğimizi tatsınlar, yemek zevkimizi, taşlarımızı tatsınlar. Ondan sonra kararı onlar versinler.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı ve bu keyifli sohbetiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. Meşhur Kavurmacı Hacı'nın Yeri Altuğ Restoran olarak başarılarınızın katlanarak devamını diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Size sağlık.
Evet sevgili Anadolu Haber Merkezi izleyenleri, bugün sizlere Konya'nın Ilgın ilçesinden seslendik. Meşhur kavurmacı Hacı'nın Yeri Altuğ Restorant'ın konuğuyduk. Damaklarınızdan silinmeyecek bir tat istiyorsanız ve etin en lezzetli halini yemek istiyorsanız bir kez de olsun hepinizi buraya bekliyoruz. Sözü buradan alıp merkez stüdyolarına bırakıyoruz.